Hadi gelin delgeçlerime bakalım. Reklam değil, kendim aldım çünkü. E bu benim ilk aldığım delgeçlerden biriydi. İçi böyle arkasında plastik olduğu için temizlenebiliyor. Tek delikli bir delgeç aslında. Arkasındaki plastikle de kapanıyor. Bu da kenarları yuvarlatmak için aldım. Ama iki üç tane ancak yapabiliyor. Bu ara bu pulla ilgili olan şeyler çok popüler. Bu küçük bir pul şeklinde delgeç. Onu görünce de bu da büyüğü. Bu bayağı büyük gerçekten. Ama burada böyle bir klipsi var. Kapalı tutabiliyorsunuz. Bunlarla da a, kenarlarını böyle değişik şekiller verebiliyorsunuz. Şimdi bir örnekte göstereyim. Önce şu büyük olan kareyi bir deneyelim. Böyle kocaman. Şuradan da size daha elimde göstereyim. dört santime dört santim gibi etrafı tırtıklı pullar kesiyor. Küçük olanı da şöyle deneyelim. Bu daha küçük. iki santime bir buçuk santim gibi. Arkasında bir kapağı var. Onu açıp çıkartıyorsunuz. Bu da böyle. Şimdi diğerlerine de bakalım. Bu son zamanlarda en sevdiğim. Bunları kitap ayracı yapmak için kullanıyorum. Böyle bastığınız zaman burada böyle bir şekilde bir delik çıkıyor. Kenarlarını da böyle bayağı yuvarlatabiliyorsunuz. Üstten tek basmalı. O yüzden kullanımı bayağı rahat. Şimdi bir de bunu deneyelim. Bu arada bu kitap ayraçları dört santim eninde. Burada bununla yuvarlatayım. Bu biraz daha verevine yuvarlatıyor. Bazen de böyle takılıyor. Tam istediğim gibi yapmıyor. Ama sonunda bu şekilde olabiliyorlar. Arasındaki farkı da gösterdim. Şimdi bir diğerini deneyelim. Bu da böyle daha köşeli bir şey yapıyor. Yani bunu da burada yuvarlatmaya çalışayım ama bakın böyle iyi oturtmadığınız zaman kenarları tam yuvarlanmıyor. Mesela bununla hiç beceremedim. Sonra bunları öbür tarafıyla deneyeyim. Gene istediğim gibi olmadı. Bildiğimle deneyerek en sonunda ondan vazgeçerek bu büyükle yapmaya karar verdim. Daha böyle yuvarlak yapıyor. Hepsini de bir araya şöyle koyayım. Hepsini böyle mavi almışım bu arada. Hepsi bir arada böyle. Sonuçta böyle kitap ayraçları oldular. Ben bunlar için kullanıyorum. Başka amaçlarla da kullanılır.